Herkese merhabalar. Hasretin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bugün harika, böyle tatlı mı tatlı bir tığ işi yazma modeli paylaşacağım arkadaşlar. Bunun nasıl yapılacağını sizlere anlatacağım. Şöyle çok basit bir örnek, oldukça kolay. Şu şekilde siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapılacağına geçelim. Şimdi öncelikle burada orta boyutta bir tane örümcek çekiyorum. bir, iki, üç defa ipimizi tığa sardık. iki tığ battı bırakıp üçüncü tığ battıya batıyoruz. Önce bir, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip sık iğne yapıp dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığ battıya batıp kapatıyoruz burada. Tekrar orta boyutta bir tane örümcek çekiyorum. bir, iki, üç defa sardım. Üçüncü tığ battıya batıp şöyle önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sekiz tane sık iğne çekip burada yapmış olduğumuz trabzanı dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığ battıya batıp kapatıyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum.
sekiz tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı tığ battıya batıp kapatıyoruz burada. Yazmamızın tabanını bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik olmadan bu şekilde devam edeceğiz. Ben şimdi üst kısmına geçiyorum. Şimdi iki zincir çekip ipimi sabitledim. Burada arada yapmış olduğumuz yaprakları bir tane örneğimizi yapıyoruz. Bir tane boşta bırakıyoruz. Üst kısmı için arkadaşlar. Şöyle bunu arada bırakıp ikincisinin tepesine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle bir defa sarıp ilmeğimizi alıp iki, iki alıyorum. Bir defa sardım. iki, iki aldım. Bir defa sardım. iki, iki aldım.
dört tane yaptım. Şöyle beş tane trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekip oyamızı çeviriyoruz burada. Şu başta yapmış olduğumuz üç zincirin tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar çeviriyorum oyamı. Şöyle iki defa sardım. iki, iki, iki aldım. iki defa sardım. iki, iki, iki aldım. iki sardım. iki, iki, iki alıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane trabzan yapıyoruz. Burada bir, iki, üç zincir çekip aynı yuvaya sık iğne yaparak kapatıyorum. bir, iki zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz. Şimdi bu diğer tarafı da yapalım. Tekrar arada bir tane yaprak bırakıp ikinci yaprağımızın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç. Şöyle bir defa sardım. iki, iki alıyorum. iki, iki aldım.
dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekip oyamızı çeviriyoruz. Burada yapmış olduğumuz üç zincirin tepesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip tekrar çeviriyorum. Şöyle iki defa sardım. bir, şöyle iki, iki alıyorum. iki, iki, iki alıyorum. Toplam on iki tane trabzan yapıyoruz. dört tane yaptım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çekip tekrar bu yuvaya sık iğne yaparak kapatıyorum. iki zincir çekip burada da ipimizi kesiyoruz. Şimdi çakmak yardımıyla şunları yakalım. Şimdi son sıramıza geçiyoruz. Kapattık. Orta boyutta örümcek çekiyorum burada.
Burada ilk başta üç tane zincir çekmiştik. O zincirlerin tepesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç. Burada yapmış olduğumuz trabzanların tepesine batıyoruz. üç zincir çektim. Şöyle tepeye battım. Şöyle bir, iki, üç. Bütün trabzanların tepesine üç zincir yapıp batıyoruz bu şekilde. Tekrar orta boyutta bir tane örümcek çekiyorum. Bu arada yapmış olduğum yaprağın tepesine sık iğne yaparak kapatıyorum. Örümceklerimiz çok uzun olmayacak arkadaşlar. Bir tane daha orta boyutta örümcek yapıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Burada da yapmış olduğumuz üç zincirin tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç. Diğer trabzanın tepesine batıyorum.
Örümcek çekiyorum. Diğer yaprağımızın tepesine batıyoruz. Son sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim örneğimi. Oldukça basit ve güzel bir örnek arkadaşlar. İnşallah siz de oyamı beğenip yazmalarınızın üzerinde denersiniz. Kanalıma abone olup paylaşacağım videolardan haberdar olmak için de bildirim butonunu açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.